Merhabalar, altında Çin rüzgarının eseceğini sizlere bildirmek için bu videoyu çekiyorum. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Videomu beğendiğiniz takdirde beğen butonuna tıklamayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi altında Çin rüzgarı esmeye başlıyor arkadaşlar. Çin 6 ay aradan sonra Çin Merkez Bankası altın alımına başladı. Altın alımlarının merkez bankaları tarafından artması ve yükselmesi durumunda, koşulunda altındaki yükselişleri çok daha net bir şekilde görebiliriz. Onu söyleyelim. Bugün kıpırdayan bir altın var. Tekrar 2700 dolarlara giden bir ons tarafı var ama içeride tabii ki dolar kıpırdamayınca sadece onsun yükselişine bağlı bir gram altın hareketi görüyoruz. Tabii ki 2700 direnç noktasını kırabilirse ki aslında 2600 bile direnç noktası olabilir ki eğer bugün 2600'ün altına düşmeyip yaklaşık çünkü bir aydır falan altın üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. 2600'ün altına düşmeyip oradan yukarıya doğru bir tepki vermesi altının uzun vadede, yani uzun vadede dediğimiz sürekli bir yükseliş eğilimi kapısında olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Amerikan tahvillerinin faiz oranlarının düşmesiyle, yani tahvil faizlerinin düşmesiyle bu sefer altına cazibiyet oldu. Tabii onun dışında işte 2025 yılında işte Fed'in faiz indirimlerinin öngörülmesi, sürekli ortada var olan jeopolitik risklerin devam etmesi ve bunların tabii bölge değiştirip yer değiştirip tekrar insanların önüne gelmesi. Bunların hepsi altını çok güçlü kılan hususlar. Yani bundan dolayıdır ki altının 2700 dolara kadar ons altın anlamında tırmanmasında tabii ki bunların da payının olduğunu söylemekte çok büyük fayda var. Yani sonuç olarak altında bir çin rüzgarı beklenebilir. Çünkü ciddi anlamda Çin'in sürekli 2020'nin şu 2022 Şubat'tan itibaren sürekli bir altın alımı yapıldığı da çok net. Yani burada sonuç olarak altınla ilgili söyleyeceğimiz Çin rüzgarına çok dikkat edin. Altın yatırımcıları kesinlikle elinizdeki altınları hangi sebeple olursa olsun kaptırmayın. Onun için altın göreceksiniz. Her geçen gün çok daha değerli bir duruma gelecek. Yani mesela kripto tarafına baktığınızda orada Ki güvensizlikten dolayı gün geçtikçe oralara giden yatırımcının geri altın tarafına geleceğini de düşünenlerdenim. Onu da söyleyelim. Bir Bitcoin rüzgarı vardı. Daha sonra altcoin'ler biraz hareket etti. Ve şimdi farkındaysanız artık o kripto tarafındaki yükselmeler de bitmeye başladı. Bu tabi yarın bir gün gene bir güvensizlik, gene bazı sorunların habercisi diyelim. Yani sonuç olarak şunu söylemekte fayda var. Altınla ilgili, gelecekle ilgili kesinlikle umutsuzluğa düşmeyip Çin rüzgarını ve ondan sonra devam edecek olan merkez bankaları rüzgarlarını takip edelim. 2700'e dayanmış ons altın var. Direnç noktası 2600. 2600'ün altına düşmediği sürece altında yükselen ivme diyebiliriz. Bunu da tekrar belirteyim. Tekrarlamak gerekirse videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.